Askerlik altı ay
Bırak Allah aşkına şunlarına.
alıp
Ya Allah Allah. Milletin hiç derdi yokmuş gibi bir de ekranlara çıkıyor Allah. Ekranlara çıkmıyorlar, yetmiyormuş gibi bizi de oyalıyor Allah. Şuna bak ya. Beş dakikada yapacağım kurabiyeyi iki saat oldu hala şey yapamadım ya.
dört ya da altı
Şu nalet herife dedim şuraya bir televizyon alıyor.
Onun dışında
Ama nerede? Sırf şu karı için var ya saat beni dört buçuk olsun diye gözetliyorum ya.
on sekiz yaşına kadar olanında da saymıyorum. Orada da yokum. Geri kalan diğer yıllarda.
Bu ne yarıyor ku? Sınıf annesi Şükran. Tövbe yarabbi ya Resulallah, hiç işim yok. <clears throat> Alo.
Alo Şaziye Hanım, iyi günler.
Efendim Şükran Hanım, iyi günler, buyurun.
Ee, Şaziye Hanım, biz e, şimdi öğretmenlerle görüştük. Yarın e, okuma partisi yapacaktık. Cevizli ve tarçınlı kurabiye yapıyor musunuz?
Evet hanımefendi, yapıyorum cevizli ve tarçınlı kurabiye yapıyorum Şükran Hanım. Yani tam ben altı yaşındaki çocuğun yiyeceği yani. Ha, cevizli tarçınlı kurabiye yapıyorum. Ha.
Tamam.
Ee?
Ee, şimdi Şaziye Hanım, yarın onları getireceksiniz öğle saatine doğru çocukların öğle saat.
Tabi illaki canım, tabi tabi e, pastane olmak şey kolay değil, şey anne olmak kolay değil. Tabi getireceğiz.
Evet, Şaziye Hanım, şey diyecektik.
Ha.
Yarın biz bir de e, öğretmenlerle görüştük. E, çocuklar okuyacağı, hani okumaya geçtiği için okuma pastası keseceğiz. Yani bıçak kesme partisi gibi, yani çocuklar keserken
Tamam, geveleyip durma Şükran Hanım, ne istiyorsun? Ha, ha, söyle.
tören yapacağız. Onun için de pasta keseceğiz.
Tamam kesin, ne yapayım, ben de mi geleyim?
T L ücret üç, bir tane, bir saniye Şaziye Hanım. yüz T L e, pasta parası istiyoruz da yarın ailelerden, velilerden istiyoruz.
Kimden istiyorsun? Ee şey mi yani bir okulun komple okulu mu doyuracaksınız yüz lira şey parasıyla, pasta parası komple okula mı keseceksiniz? Ha? Şükran Hanım bakın bak sesimi de çıkarmıyor, beni bir dinle, bak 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 beni bir dinle şimdi, lafı geveleyip durma, sesimi de çıkarmıyorum ama böyle bir şey yok yani. Hem cevizli tarçını kurabiye yap, niye Hatice yapmaya bunu? iki yüz elli milyar, milyar şey verdim ben, ee, malzeme parası verdim. Hatice niye düz içi boş ee, poğaça yapıyor? Onun çocuğu en birinci okumada.
Çocuk poğaça yapıyor, başka biri börek yapıyor.
Niye ben en zorunu yapıyorum ya? Ha niye ben? Bir ceviz kaç para haberin var mı senin? Bir tarçın kaç para haberin var mı senin? Yalak karı. Sen nasıl annesin ya? Ana olacağım, sınıf annesi. Sen var ya, sen çocuğun ana olamazsın. Hala biraz çocukları savunsana. Öğretmen şunu isteye tamam. Öğretmen bunu isteye tamam.
Lütfen, lütfen Şaziye Hanım, bakın sınırları Sınırları hiç aşmayalım. Bakın anne, veli, veliler
Sınırları falan atmak yok. Ben biliyorum yani. Yapacaksın tabii kurabiyeyi yapacaksın ondan sonra tepsi beni bir dinle.
sizden başka hiçbir veli
Sus sesini. Beni dinleyeceksin şimdi. Ondan sonra ha.
sizden başka hiçbir veli hiç e, sesini çıkarmıyor.
Tabii neye çıkarsın hiçbir veli?
Yani
Tabii ne, neye çıkaracak ki? Çocuğu salıver Allah şeye okula ne bak yerse yesin. Ha neye çıkaracak? Hatice şunu yap, Nedime şunu yap, Ayşe şunu yap, Fatma şunu yap. Tabii gö gönderiyorlar. Ne olacak? Ha. Ondan sonra aldım çayıra, Mevlam kayıra. Vermeyelim ben yüz lira para.
Şaziye Hanım şimdi bakın çocuklar okumaya geçti.
Bu da yapacağım son kurabiyedir.
Bunlara heves vermiyor.
Benim çocuğum hiç de okumaya geçmedi. Benim çocuğum babasının ismini zor okuyor. Babası olduğu halde.
Ama çocuğunuzla alakalı bu işte. Bizde bu alakası yok.
Nasıl alakalı benim çocuğumla? Benim yazma parası yazmaya geçti dediniz. Yazma parası istediniz. Yazma gönderdim, yazmayı beğenmediniz.
Ama o yazma...
Neymiş? Oyalı değilmiş. Hayret bir şey. Demeyin. Şükran Hanım, ben kurabiye yapar gönderim, pasta parası falan veremem. Demeyin yani. Biz parayı sokakta bulmuyoruz bu zorlukta. Ha, siz de biraz savunun gayrı. İyi, bir tepsi çocuk yiyecek, bir tepsi öğretmenler odasına. Ondan sonra öğretmen stel atacak. Velilerinden kurabiye aldı. Kendi hiç kendi yapıp da götürmüş mü?
Tamam Şaziye Hanım, tamam ben ileteceğim.
Tamam mamam yok, örtün. Örtün hadi.
Ben Nazan öğretmene ileteceğim efendim.
Git kime istersen ilet. İstersen ilet, nereye istersen ilet. Valiye kadar yolun var. Milli Eğitim Müdürü'ne kadar yolun var. Zorunda mıyım canım? Yerli malı haftası şunu yap. Yazmaya geçti bunu yap. Okumaya geçti bunu yap. Çocuk mu oku diyoruz? Ee, pastanede mi şey yapıyoruz? Belli değil canım. Pastane mi işletiyoruz belli değil. Nalet. Esra da gitti.
Hayatta tutunabilmek için yaşam mücadelesi verdi mi?
De ağzımıza sıçayım ben. Bırak. Yürü git nalet. Hepiniz aynı boksunuz. Şuna bak. Şunu da büyük yapmışım. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Tövbe ve la havle ve la kuvvete. Şuna bak ya. Pastane sandınız herhalde burayı. Pastane pastane başka bir yer değil. Pastane sandınız herhalde. He. Ne olacak? Ekmek elden su. Ben şey ne var la ben yaşamaya? Akşama kadar beleş yaşayan. Eve gidince de ben... Tövbe ya Rabbi ya Resulallah.